Duygular kalpte gizli. Şiirleriyle Lex Orkide.
Mesafeleri sineye çekerken seni bana getirecek. Zamanı sabır ile beklerim, bekleyeceğim. Sana söz, bekleyeceğim. Gözlerim yollarına dalarken hislerim özlem doruğunda. Sensizlik gönülden akan yaşlarımla boğulur. Sana olan tutkum en güzel gamze gönlümde. Ardında kalmasın yüreğin. Bekleyeceğim. Sana söz, bekleyeceğim. Güneşimin her batışında gecenin siyahına bulanır hasretin. Gönlümde aşkına tutsak bir çilingir sofrası. Ciğerimi harcarken sevdanın girdabına çarpar kalbim. Aşkın ömrüme dost, yokluğun arzularımın düşmanı. Fani gönlüm feryansı, adın dilimde kurşun. Yüreğimin en güzel dergahı, bekleyeceğim. Sana söz. Ardında kalmasın yüreğin. Yüreğim. Yüreğimi yokluğuna yaslarken, arızdaki göz sana kördüğüm. Hasretinle kavrulan itirazlarım, dudaklarımı ısırgan otu. İçimde yakut yüklü sen izleri. Silinmeyen sabrım, umudum, yarimsin gayrı. Ardında kalmasın yüreğin. Bekleyeceğim sana söz, bekleyeceğim.
Aklım sağır olmuş, derdin, kederin, sevdan ile sevişiyor gönlüm. Bakışlarına hasret, yoluna sürgün olduğum yarim. Yaremsin, yarem, bekleyeceğim. Sen benim en güzelini emanetim, umudum, sol yanıma yarsın gayrı. Ardında kalmasın yüreğin, yüreğim, bekleyeceğim. Derdine tutkun, fani gönlüm, umudum, yaremsin gayrı, sana söz bekleyeceğim. Ardında kalmasın yüreğin, yüreğim, bekleyeceğim. Seni hep bekleyeceğim.